Arkadaşlar herkese Küçük Hayaller kanalından günaydınlar. Bugün sizinle civcivlerim için aldığım yemlikleri göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu suluk, bu da yemlik. Bunlara ikisine toplamda 730 lira para verdim. Ortalama arkadaşlar her biri için 365 lira falan bir para düştü. Şimdi arkadaşlar şimdi bunların faydasından bahsedeceğim. Şimdi zaten bunların bir zararı yok. Ben civcivken bile arkadaşlar bunların küçükleri var mesela. Mesela şunun küçüğünü düşünün. 750 gramlık su alıyor. Çok büyük faydasını gördüm. Ama onların küçük olanların şöyle bir dezavantajı var. Mesela küçüklerde arkadaşlar şu başlık yok. Şu olmadığı zaman civcivleri içine giriyor. Ya içinde arkadaşlar ıslanıyor ya da çimleniyor. Pisliğini bulaştırıyor. Küçük de olsa arkadaşlar şu başlıktan olması, yani içine girmemeleri çok büyük fayda sağlar. Ama bende şu anda öyle bir şey yok. Bende küçükleri var. Şu başlıktan da yok. Kutuda beslediğim için de arkadaşlar şu büyüklerden koyamıyorum. Küçüklerini arkadaşlar çoğu sitede baktım. Küçüklerde arkadaşlar şu başlıklar olmuyor genelde. Büyük olanlarda oluyor genelde. Bak şu mesela 12 litrelik arkadaşlar. Şu suluk arkadaşlar 12 litrelik. Şurada arkadaşlar kapağı var mesela. Şuradan kapağını mesela çıkarıyoruz. Suyu dökersiniz. Ben genelde içine sirke de koyuyorum. Suyu döktükten sonra arkadaşlar biraz da içine sirke koyup tekrardan kapakla kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Ondan sonra hazır hale getiriyoruz. Şimdi bunlar dışarıdan daha da ucuz olanları var arkadaşlar. Ben gördüm, hatta daha da güzeller. Hem güzeller hem ucuzlar. Ben biraz internetten hiç ya dışarıdan bakmayıp direkt internetten aldığım için biraz daha da pahalıya denk geldi. Normal internetten daha da ucuz olur. Şimdi bunu kullanırken arkadaşlar size de bir bilgi vereyim. Benim şimdiye kadar öğrendim, yani ben bu işte usta değilim. Şunun altına arkadaşlar mutlaka bir taş koymanız lazım. Biraz yüksekte olsun. Eğer böyle alçakta olduğu zaman hayvan gelir burada eşeleniyor, bir şey yapıyor. Bunun içini hep yine pisletiyor. İşte kum giriyor. İşte ne bileyim pisliği bazen girebiliyor. Çünkü çok fazla oyun oynadıklarından dolayı hayvanın pisliği falan girebiliyor. Tozlanıyor. Çok fazla tozlanıyor. O yüzden taş altına koymanızda fayda var. Mesela ben bir yerde denk geldim. 280 liraya arkadaşlar. Mesela bu 15 litrelik.
Bunu ben mesela 360 liraya falan ben aldım tekini. Burada ayakları var arkadaşlar. Yani hiç altına taş koymanıza bile gerek yok. Burada ayakları var. Şöyle yüksekte duruyor. Onlardan almanız daha faydalı olur. Ben zaten onlardan bir tane daha alacağım. Şimdi bunu mesela bu yemliğin de arkadaşlar şöyle bir güzelliği var. Mesela bak şu yemlikte arkadaşlar yine başlıkta hayvan sadece başını sokuyor, yemeğini yer, çıkıyor. Yine bunun küçüğü bende var. Civcivler için aldığım 750 gramlık hem suluğu hem yemliği. Buraya hayvan arkadaşlar giriyor. Şurada ayağını eşeliyor. Eşelediği zaman arkadaşlar yemin yarısı hep yere dökülüyor. Ben ondan dolayı farklı bir böyle dikdörtgen tarzı olan sadece başını sokup yiyebileceği bir yemlik aldım. Hiç yemi dışarı atamıyorlar. Eşeleyemiyorlar. O yüzden arkadaşlar eğer alacaksanız şöyle bölmeli olacak. Bölmeli olduğu zaman hayvan hiçbir şekilde eşeleyemiyor. Yemler de boşa gitmiyor. Siz mesela 15 kiloluk buraya yem koymuşsunuz. Mesela 15 kiloluk. Siz buraya 15 kiloluk yem koymuşsunuz. Bunun 7 kilosu emin olun ki hep çöpe gidecek. Çünkü hayvan hepsini eşeliyor. Bunu küçük yayında yapıyorlar. Yani benim hayvanlar şu anda 3 haftalık. Benim hayvanlar bir haftalıkken bile eşeleme yapıyorlardı. O yüzden ben onların biraz yemliklerini değiştirdim. Mesela suluklarını değiştiremedim ama yemliklerini değiştirdim. Bayağı da bana bir tasarrufları oldu. Yani düşünsenize 15 kiloluk bir yem koydunuz buraya. 7 kilosunu, 8 kilosunu hepsini yere döküyorlar. Ve yere dökülen yem de arkadaşlar çöp oluyor. Hayvan yemiyor onu zaten. Mutlaka arkadaşlar az hayvanınız olsa, 5 tane de olsa, 6 tane de olsa, bunlar küçükleri de var zaten. 5 kiloluk da alabilirsiniz, 10 kiloluk da alabilirsiniz. Mutlaka bunlardan alın. Emin olun ki çok büyük faydasını göreceksiniz. Yani ben şu an civciv halleriyle bile çok büyük faydasını görüyorum. Mutlaka bunlardan almanızı tavsiye ederim. Yani bunları ben internetten aldım. Siz başka yerden daha da ucuza, hatta dediğim gibi yani birkaç yere gittim sordum. Çok daha da ucuz olanlar vardı. Onlar daha da güzeldi, daha büyüktü. Ama yine onlardan bir tane daha alacağım. Çünkü benim hindi de alacağım için aşağı yukarı benim 50 tane yakın hayvanım olacak. Yani bu yemlik çok fazla yetmeyebilir. O yüzden yemliği bir tane daha büyük bir yemlik alacağım. Hatta suluk da alabilirim. Beni dinlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Herkese kolay gelsin.